Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Türk tersanelerinin dünya çapındaki gücünü giderek arttırdığını vurgulayarak, Türkiye'nin sürdürülebilir denizcilik alanında kararlılıkla ilerlediğini belirtti. Bu alandaki en dikkat çekici projelerden birinin ise dünyanın en büyük elektrikli feribotu olduğunu söyledi. Yalova'da inşa edilen ve 2021'de Norveç'e ihraç edilen bu dev feribot, 143 metre uzunluğu, 600 yolcu kapasitesi ve 200 otomobille 24 tır taşıma gücüyle kendi sınıfında dünyanın en büyüğü olma unvanına sahip. Şu anda Oslo Fiyordu'nda hizmet veren bu çevreci gemi, deniz taşımacılığında yeni bir çağın kapılarını araladı. Tamamen lityum iyon bataryalarla çalışan feribot, 4,3 megawattlık devasa batarya kapasitesiyle yolcu feribotları arasında öncü konumda. Karbon salımını %80 oranında azaltarak çevre dostu bir ulaşım alternatifi sunan yenilikçi gemi, yolcu indirme ve bindirme esnasında hızlı şarj olabilme özelliği sayesinde operasyonel verimliliği de en üst seviyeye taşıyor. Türkiye'nin gemi inşa sanayisindeki iddiasını bir kez daha kanıtlayan bu proje, sürdürülebilir deniz taşımacılığının geleceğine yön veriyor.